Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi zidna ilmen ve amelen ve ihlasen ve fehmen ve imanen ve tekarrube ileyke ve tebauden an siva bi rahmetike ya erhamer rahimin ve bi keremike ya ekremel ekremin. Amin. Sıbgatallah. Sıbga boyamak, boya batırmak manalarına geliyor. Renklendirmek. Allah'ın boyası. Mastarın müekkidün tekit edici bir mastardır. Le amenna, amenna'nın manasını. Ve nasbu bu sıbgatenin nasb olması bir fiilin mukadderin, mukadder, takdir olan bir fiildir. Ey sebagana bizi su boyadı. Allahu Allah. Vel muradu biha bu sıbgat Allah'tan murad dinuhu Allah'ın dinisidir. Elle öyle din ki faddala yarattı ennâsi. Allah Teala yarattı ennâsi insanları aleyhi o din üzerine. Niçin böyle tefsir ediliyor? Ve zuhur eserihi o dinin eseri çıktığından dolayı ala sahibihi sahibinde ne gibi? Kessibgı fissevbe kıyafette boyanın eseri çıktığı gibi. Ve men yani la ahadun hiç kimse yoktur. Ahsenu minallah Allah'tan daha iyi sıbgaten boyayıcı olarak temizün temizdir bu. Ve nahnu bizse halbuki biz lehu Allah'a abdünü ibadet edenleriz. Kal Yahudu ve lil müslimine Yahudiler Müslümanlar için dediler ki nahnu ehlül kitabil evvel biz ilk kitabın evveli ehli biziz. Ve kıbletuna bizim kıblemiz akdamu daha öncedir. Min kıbletüküm demektir ismi tafsil. Sizin kıblenizden daha öncedir. Ve lem tekunel enbiya nebiler daha olmamıştı. Minel Arab Arap'tan nebi de yoktu. Velev kâne Muhammedun nebiyen eğer Muhammed olsaydı nebiyen nebi lekâne minna bizden gelirdi elbette bizden olurdu. Fenezele deyince fenezele indi. Kullehum onlara de ki tuhaccunena bizimle mücadele mi ediyorsunuz? Münakaşa mı ediyorsunuz demektir tuhacce. Yani tehasum tehasu tehasamuna tehasamunena hasemu yuhasimu tehasimunena olacak. Kesri okuyalım. Yani tehasimunena bizimle muhasemet mi ediyorsunuz? Hısımlaşmak, hısımlaşmak, o da düşmanca şey münazara etmek, işte mücadele etmekle aynı manada. Bizimle mücadele mi ediyorsunuz? Fillahi Allah'ta. Şusta ki en istafa nebiyen bir nebi seçti minel Arab, Araplardan bir nebi seçti. Allah ile mücadele mi ediyorsunuz? Şimdi diyecek ileride bu cümle, bu cümle ve bu cümle hepsi haldir diyecek. Yani vel cümelü selâsü ahvalun. Üçü de buradaki bunun halidir. Ve Allah Teala Rabbuna Rabbimizdir ve Rabbukum Rabbuna ve Rabbukum sizin ve bizim Rabbiniz, Rabbimizdir halbuki Allah. Felehu onun için vardır Allah için en yastafiye seçmesi min ibadihi kullarından men yeşâ dilediğini. Ve lena bizim halbuki bizim için vardır amaluna amalimiz nücaza biha ona karşı cezalandırılırız. Ve leküm sizin için vardır amalukum sizin amelleriniz tücazune biha ona karşı cezalandırılırsınız. Fela yeb'udu uzak olmaz en yekune olması fi amalina amellerimizde ma o bir amelin ki nestahikku bihi bununla hak ediyoruz el ikramı ikramı. Amellerimizde kendisine ikramı hak ettiğimiz bir amelin olmasına uzak değildir. Ve nahnu halbuki biz lehu Allah'a muhlisune ihlas edicileriz. İhlasla bağlanırız. Neyde? En dine vel ameli. Dininde ve amele. Dünekum siz değil. Biz yaparız bunu.
Fenahnu bu şartlarda biz evla daha evlayız bil istifai seçilmeye ve lemzetül inkar. Şurada etuhacununa mücadele mi ediyorsunuz'daki hemze din inkarı, inkar için, inkarı, inkar içindir. Vel cümelü selâsü üç cümle el ahval ahvaldir ve huve rabbuna ve lena amaluna ve nahnu lehu muhlisundaki cümlelerin üçü de neydir? Hal, haldir. Hal cümlesidir. Em, bel, bilakis etekulune diyor musunuz? Bittai ve ilyai ey hemze getirmiş. Em tekulune diyorlar mı? Ya ile diyor, onlar diyorlar mı olur? Ta diyor musunuz manasında. İnne İbrahim'e muhakkak İbrahim ve İsmail İsmail ve İshak'a İshak ve Yakub'e Yakup ve Lesbada ve torunlar kânû hûden Yahudiler tabi bunu söylüyor. Yahudiydiler. Kânû Nasara veya Hristiyanlar bunu söylüyor. Nasaraydılar mı diyorsunuz? Öyle mi diyorsunuz? Kul de ki lehum onlara Habibim e entüm siz mi alemu emillah daha iyi alemu daha iyi bilirsiniz emillahu Allah mı? Yani Allahu alem Allah her şeyi daha iyi bilendir. Vakat berra minhum Allah Teala onlardan beri etti. Yani berrenin manası beri etmek, aklının temizliğini bildirmek manasında. Allah Teala arıtmak manasında, aklamak manasında var. Benim onlardan beri etti İbrahim, İbrahim Aleyhisselam. Bir kavli şu kavliyle. Ma kâne İbrahim, İbrahim olmadı Yahudiyen Yahudi. Ve la Nasrani, Nasr Hristiyan da olmadı. Vel mezkurûne zikrolunanlar ma'hu İbrahim Aleyhisselam'la beraber tib'un lehum ona tabidirler. Ve men azlemu daha zalim kim olabilir? Mimen ol bir kimseden ki keteme gizledi, ahfa gizledi ennase insanlardan. Neyi şehadeten bir şahadeti ki indehu kendi katındadır. Kaineten olucu minallahi Allah'tan. Allah'tan olan kendi katındaki bir şahidi gizleyenden daha zalim kim olabilir? E yani la ahadun azlam minhu ondan daha zalim hiç kimse yoktur. La ahadun yoktur hiç kimse azlamı daha zalim minhu bu adamdan. Ve humul yahudu onlar Yahudi, bu adamlar Yahudilerdir. Ketemu şehadet Allahi fit Tevrat. Allah'ın Tevrat'taki Tevrat'taki Allah'ın şehadetini gizlediler. Kimin için olan şehadetini? İbrahim'e bil hanefiyeti. İbrahim Aleyhisselam için olan şehadetini, şahitliğini bil hanefiyeti, Hanef dininde olduğuna dair İbrahim Aleyhisselam için Tevrat'ta Allah'ın şahitliğini ketmettiler Yahudiler. وَمَا اللّٰهُ Allah değildir bir gafilin, gafil değildir ama o şeyden ki ta'melun siz yapıyorsunuz. Tehdidün lehum Yahudilere tehdittir. Tilke bu bir ümmetin ümmettir bunlar. Kad halet geçti, geçti. Leha geçtiler. Leha onlar için vardır. Ma kesebet kazandıkları. Ve lekum sizin için vardır. Ma keseptüm kesbettikleriniz yani kazandıklarınız. Ve la tüselûne sorulmazsınız ama o bir şeyden ki kânû o ümmet yani İbrahim Aleyhisselam ve diğer nebiler ya'melûne amel ediyorlardı. Takaddem misli bunun misli geçti.
Seyekulu süfâ, safiler diyecekler ki yakında el cuhal cahiller minen nas insanlardan, yani el yahudi vel müşrikin, el yahudi vel müşrikin, müşrikler ve Yahudiler diyecekler ki ma vellahum ne çevirdi? Ma ne şey ne ki vellahum onları çevirdi Müslümanlara, yani eyyü şeyin sarafen nebiye, eyyü şeyin hangi şey sarafa çevirdi nebiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'i vel müslim ve sel ve vel müminine ve müminleri çevirdi. Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ve müminler nebileri ne çevirdi? An kıbletihim kıblelerinden öyle kıbleleri ki kânu idiler aleyha o kıble üzerine devam ediyorlardı. Bu kıbleden ne çevirdi onları diyecekler yakında. Ala istikbaliha, şuradaki ayet-i kerimedeki aleyhayı ne yapmış? Görülüyor mu bilmiyorum, görülmüyor. Aleyhayı ala istikbaliha diye açıklamış. An kıbletü milleti kânu aleyha kânu ala istikbaliha idiler ala istikbaliha fi salati namazda ona yöneliyorlardı. Ve ye Beytül Makdis, o Beytül Makdis'ti. Vel ityanu bis sin, yani seyekûlü süfâ yakında sefihler diyecekti. Oradaki sinle getirilmesi dalleti alel istikbal, istikbal gelecek üzerine delalet eden sinle yekulüyü getirmesi minel ihbari bil gaybı, gayipten haber vermektedir. Yani Kur'an'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizelerinden olmuş oldu. Kur'an'ın mucizelerinden. Kur'an'ın mucizeleri deyince Kur'an'ın aciz bıraktıkları bırakmalarından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesi zaten Kur'an-ı Kerim oluyor. Kul de ki lillahil meşriku vel mağribu, batıda doğuda güneşin meşrik şark güneşin doğduğu yerde battığı yerde Allah'a aittir. Yani ey el cihati kullaha bütün cihetler Allah'a aittir. Feyemuru emreder bit teveccühü yönelmekle ila ey cihetin şah hangi ciheti dilerse Allah şah dilerse oraya emreder yönelmeyi. La ya'tirallahu aleyhi Allah üzerine itiraz olamaz. Yehdi hidayet der men yeşâ dilediğini, dilediğini neyi dilediğini hidayete hidayetini dilediğini hidayet eder. Nereye? İlâ sıradın ila tarikin müstakimin doğru yola. Dinin İslam'ın doğru yolda dinin İslam İslam yoludur. Ey ve minhum e, ve siz de entüm ondansınız. Yani hidayetini dilediklerindensiniz ey Rabbim. Delle ala hâde işte bunun üzerine delalet etti. Sırada okuyacağımız ve kedalike cealnâkum ümmeten vesadan litekünü şühedâ alen nâsi ve yekûne rasûlü aleykum şehîdâ. Böylece biz size hidayet olmuş bir kavim yaptık. Ümmeti vasat yaptık ki siz ümmet, diğer ümmetlerin üzerine şahit olun ve Resul de ve yekûne Resulü aleykum şehide Resul de sizin üzerinize şahitler olur diye devam edeceğiz inşallah Rabbil alemin. Sadakallahu azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen ve bi sünneti nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ittiba'an tamamen kamilen. Amin.